Takvimler bin dokuz yüz yirmi dokuz yılını gösterdiğinde Topkapı Sarayı için hummalı bir çalışma başlar. altı yüz yıl boyunca dünyaya hükmetmiş koskoca bir imparatorluğun kalbi müzeye dönüşecek ve on binlerce eser gün yüzüne çıkacaktır. Ve çalışmalar sürerken içlerinde öyle bir eser bulunur ki o an tüm dikkatleri üzerine çeker. Bu, ceylan derisi üzerine işlenmiş eşsiz bir haritadır ve çağının çok ötesindedir. Piri Reis'in asıl adı Muhyiddin Piri Bey'dir. bin dört yüz altmış beş ila bin dört yüz yetmiş beş yılları arasında Gelibolu'da doğmuş bir Türktür. Amcası Kemal Reis, onun denizlere olan tutkusunu daha çocuk yaşta keşfetmiş ve yanına almıştır. yirmi birinde ise o artık binlerce Müslümanı İspanyol zulmünden kurtaran bir Osmanlı korsanıdır. Ancak takvimler bin beş yüz on bir yılını gösterdiğinde Piri Reis'i derinden sarsacak bir kayıp yaşanır. Babası gibi sevdiği Kemal Reis, yakalandığı bir fırtına sonucunda hayatını kaybetmiştir. Bu elim hadiseden sonra Piri Reis, Kilitbahir Kalesi'ne çekilir ve kendini çalışmalarına adar. Ve nihayet bin beş yüz on üç yılında bugün bile hala gizemini korumakta olan eserini tamamlar. Araştırmalar bize Piri Reis'in meşhur haritasını sadece yirmi altı günde tamamladığını gösteriyor. Ancak nedendir bilinmez. O, devrim niteliğindeki bu eşsiz eserini hemen gün yüzüne çıkarmaz ve dört yıl boyunca bekler. Sanırım yaşananları daha iyi anlayabilmemiz için olayları bir de devrin şartlarıyla değerlendirmek yerinde olacaktır. Düşünün, elinizde eşsiz bir eser tutuyor ve onu kendisine sunduğunuzda size dünyaları verecek güçte bir adama hizmet ediyorsunuz. Ancak siz bunu yapmak yerine ölümü göze alıp dört yıl boyunca susmayı tercih ediyorsunuz. İşte Piri Reis'in o dönemde yaptığı şey tam olarak da bu. Peki ama neden? Sanırım bu sorunun cevabı yine kendisinin kaleme aldığı Kitab-ı Bahriye eserinde yatıyor.
Burada Piri Reis, haritasının on altısı içte, on altısı dışta olmak üzere tam otuz iki parçadan oluştuğunu yazar. Eseri yakından incelediğimizde bu notun bizi haritadaki bir başka gizeme ulaştırdığına tanık oluyoruz. Dikkatle bakarsanız haritada iki adet rüzgar gülü olduğunu görürsünüz ve bu güllerin her biri bir diğeriyle yirmi iki buçuk dereceli açılarla kavuşacak şekilde tasarlanmış. Haritanın tamamının da on altı parçadan oluştuğu düşünüldüğünde karşımıza çıkan tablo sizce de düşündürücü değil mi? Bu sonuçtan da anlaşılacağı üzere Piri Reis en başından beri dünyanın yuvarlak olduğunu biliyordu. Ayrıca haritanın Amerika'nın güneydoğu sahillerini gösteren kısmına dikkat ettiğimizde, kıtanın güney uzantısının Atlas Okyanusu'na doğru önemli ölçüde eğimli olduğunu görürüz. Hatta söz konusu kısım Antarktika ile bir bütünlük gösterir. Oysa haritanın çizildiği bin beş yüz on üç yılında Antarktika'nın varlığı bile henüz bilinmiyordu. Hatta insanlık böyle bir keşif için gerekli donanıma bile henüz sahip değildi. Antarktika, Piri Reis'ten tam üç asır sonra bin sekiz yüz yirmide keşfedilmiştir. Burada dikkatleri çeken bir diğer husus, Güney Amerika kıtası ile Antarktika'yı birbirine bağlayan sıra dağların konumudur. Aynı bölgeyi günümüz haritaları üzerinde incelediğimizde bu dağlar görülmez. Çünkü burası deniz seviyesinin kilometrelerce altında kalan bir bölge ve dağlar sadece sonar teknolojisiyle bulunabilir. Yani Piri Reis günümüzden altı asır evvel her iki kıtayı deniz seviyesinin altındaki sıra dağları ile birlikte resmetmeyi başarmış görünüyor. İşin daha da ilginci, Piri Reis'in bu haritayı çizerken kullandığı modern teknik. Öyle ki o dönemde bu tekniğin hayata geçirilmesi uygulanan yöntem nedeniyle imkansız. Neden derseniz, bu sadece dünyanın gökyüzünden fotoğraflanarak bir düzleme aktarılması ile mümkün. Yani Piri Reis'in haritası ancak günümüz imkanlarıyla hazırlanabilecek bir haritanın resmedilmiş halidir.
Bu türden haritalarda gereken ikinci şey ise bir merkez noktasıdır. Piri Reis'in haritasını incelediğimizde onun da bir merkez noktasına sahip olduğunu görürüz. Ve o, bu eşsiz eseri için Kahire'yi seçmiş görünüyor. Tıpkı Amerikan Hava Kuvvetleri'nin günümüzde kullandığı Azimuthal haritalarında olduğu gibi. Peki sizce de tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde karşımıza oldukça tuhaf bir tablo çıkmıyor mu? Demem o ki belki de Piri Reis, Yavuz Sultan Selim'in öyle ya da böyle bir gün Kahire'ye gireceğini öngördü ve haritasını hemen vermek yerine sabırla beklemeyi tercih etti. Ve bu eşsiz eserini dört yıl aradan sonra tam da dünyanın merkezi Kahire'de verdi. Ancak bu eşsiz haritanın taşıdığı gizem bunlarla da sınırlı kalmıyor. O aynı zamanda Abraham Ortelius'un bin beş yüz doksan altı yılında ortaya attığı kıta kayma teorisini destekleyen ilk dünya haritasıdır. Bu detayı sadece Amazon ve Kongo nehirlerinin yer aldığı nehir havzalarının teoriye uygun bir şekilde kaydırıldığında görebiliriz. Böylece her iki nehir de uyumlu bir şekilde birleşip tek bir nehre dönüşüyor. Görüldüğü gibi Piri Reis'in haritası çağdaşlarının ötesinde olmayı hep başarmış. Bu da hakkındaki pek çok iddianın var olma nedenini bize açıklıyor. Bu iddialar arasında dikkatleri en çok çekeni ise araştırmacı yazar Metin Soylu'ya ait. Soylu, iddiasında Piri Reis'in harita üzerinde kendi el yazısıyla kaleme aldığı bazı notlarının değiştirildiğini söylüyor. Bu iddiayı dikkate değer kılan şey ise Topkapı Sarayı'ndaki pek çok eserin restorasyon çalışmasına katkı sağlamış ünlü hattat Fuat Başar'ın da Soylu'nun iddialarına desteklemesi. Soylu ve Başar'ın tahrif edildiğini iddia ettiği bu notlarda yazanlarsa çok ilginç. Notlarda Piri Reis'in bu haritayı hazırlarken kendisiyle aynı dönemi paylaşan Kristof Kolomb'un bazı eserlerinden yararlandığını belirtiyor. Oysa Piri Reis haritanın nasıl çizildiğini Kitab-ı Bahriye eserinde şu şekilde belirtmiş. Bu da Soylu ve Başar'ın iddialarında haklı olabilme ihtimalini daha da güçlendiriyor.
Öte yandan Soylu, bu eserin hazırlanmasında Kolomb'un dolaylı yoldan katkı sağlamış olabileceğini de söylüyor ve konuya şöyle bir izah getiriyor. Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye eserinde Kolomb'un Fas topraklarındayken İskenderiye Kütüphanesi'nden kalma bazı kaynaklara ulaştığını ve bu kaynaklar sayesinde Amerika'yı keşfettiğini yazmıştır. Ayrıca bu notlarda Rodrigo de Triani adlı bir Osmanlı istihbarat subayının söz konusu kaynakları ele geçirerek kendisine teslim ettiğini de belirtmiştir. Soylu, Kolomb'un Paris Milli Kütüphanesi'nde yer alan ve kendi el yazısıyla kaleme aldığı notlarına bakıldığında da bunun doğruluğunun anlaşılacağını, hatta Rodrigo de Triani'den bu notlarda da söz edildiğini söyleyerek iddiasını destekler. Hatta aynı notlarda Kolomb, bu büyük keşfin bir Müslümana mal edilmesine izin veremezdim demek suretiyle Amerika'nın gerçekte Rodrigo de Triani tarafından keşfedildiğini itiraf etmektedir. Sonuç olarak Kolomb, Amerika kıtasının Müslüman bir denizci tarafından keşfedildiğini kendi el yazısıyla kaleme aldığı günlüğünde itiraf etmektedir. Ancak bu bilginin şimdiye kadar dünya kamuoyu ile paylaşılmamış olması da son derece düşündürücüdür. Soylu'nun bu iddiası gerçekten de doğruysa bu bize, bugüne değin bildiğimiz pek çok tarihsel verinin de doğruluğunun yeniden sorgulanması gerektiğini göstermez mi? Ne dersiniz? Ve tabii her videomuzun sonunda belirttiğimiz gibi her şeyin en doğrusunu yine Allah bilir. Kaliteli içeriklerin devamı için lütfen kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir daha buluşuncaya dek hoşça kalın.